Bir zaman bana hizmet eden kardeşlerim tarafından sual edildi ki, küre-i arzı hercümerce getiren ve İslam mukadderatı ile alakadar olan bu dehşetli harbi umumiden 50 gündür. Parantez içerisinde şimdi 7 seneye geçti, aynı hal devam ediyor. Hiç sormuyorsun ve merak etmiyorsun. Halbuki bir kısım mütedeyyin ve alim olan insanlar cemaati ve camiyi bırakıp radyo dinlemeye koşuyorlar. Acaba bundan daha büyük bir hadise mi var veya onunla meşgul olmanın zararı mı var dediler. Evet, buyurun abi.
Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Cevaben dedim ki diyor, ömür sermayesi pek azdır. Şimdi burada bir hadis-i şeriften şey olarak, hadis manası olarak söyleyeyim, tam şey olmasın, yanlışlık olmasın. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, yani hadislerden anlaşılanı şu: dünyada kalacağın kadar dünya için çalış, ahirette kalacağın kadar ahiret için çalış, ateşe dayanabildiğin kadar da günah işle. Demek ki her bir işin yani kendine göre bir değeri ve bir kıymeti var. Ona göre de o işe, o meseleye değer ve kıymet vermemiz gerekiyor. Şimdi bizim de önümüzde birçok vazifeler var. Elbette o vazifelerimizin yani değerine, kıymetine göre ehemmiyet vermemiz gerekiyor. İşte ömür sermayesi pek azdır. 50-60 senelik bir ömür, hadi 100 sene olsun. Ama ahiretteki ömür ebedidir. Lüzumlu işler pek çoktur. Dünya ve ahiretimizin saadetini getirecek işlerimiz, kazandıracak birçok işlerimiz var. Birbiri içinde mütedahil daireler gibi insanın kalp ve midesinden, yani birbirinin iç içe girmiş daireler gibi. Mesela bir taşı alıyoruz, suyun içine atıyoruz. Su içine attığımız taş etrafa da yani halkalar açılıyor. Etrafa halkaların açılmasına sebep oluyor. Ama dikkat ederseniz en küçük halka o taşa en yakın olanıdır. En büyük halka o taştan en uzak olanıdır. Adeta biz de bu dünyaya atılmış bir taşız. Etrafımıza ona benzer bir şeyiz. Yani elbette eşref-i mehlukatız. Etrafımıza daireler açılmış. Etrafımızda daireler açılmış. Onlar da nedir? Bakınız, her insanın kalp ve mide dairesinde. En küçük daire budur. Kalptir, midedir. Ve ceset ve hane dairesinde. Ondan biraz daha büyük olanı ceset ve ev ve hane dairesidir.
Muhalle ve şehir dairesinden, bir de muhalle ve şehir de bizim etrafımıza açılan bir dairedir. Ve vatan ve memleket dairesinden ve küre-i arz ve nev-i beşer dairesinden tut, tazi hayat, canlılar ve dünya dairesine kadar birbiri içinde daireler var. Etrafımızda açılan daireler var ve bizim de bu dairelerle irtibatımız var. Bu dairelerle irtibatımız var, vazifelerimiz var. Her bir dairede her bir insanın bir nevi, bir çeşit vazifesi bulunabilir. Bazıları var ki belki o dairelerin farkında pek değildir. Fazla yani yetişmiş veyahut da mesela bunları idrak edebilecek durumda olmayabilir ama yani gerçekten düşünen, tefekkür eden, niçin dünyaya geldiğini, niçin yaşadığını, niçin yani gönderildiğini düşünen bir insan bütün bunlarla irtibatı olabilir. Fakat en küçük dairede olan, en küçük dairede ki kalp dairesidir, en büyük ve ehemmiyetli ve daimi vazifesi var. Yani bizim kalbimize, midemize karşı olan daire ki kalp ayna-i semettir, Allah aynasıdır. Kalb ile tefekkür edilir, kalp imanın yeridir. O kalbi muhafaza etmek lazım. Mide dikkat edilecek, haram girmeyecek. Çünkü haram mideye gittiği zaman kalbi de etkiler. Kalbi de etkiler. Demek ki en mühim insanın meselesi nedir? Kalp ve cesedidir ki o kalp ve yani kalp ve midesidir ki bunlar, bu daire insanın içine düştüğü dairelerin en küçük halkasıdır. Ama kesinlikle kalbe karşı, mideye karşı olan vazifemiz dünya kadar büyüktür. Dünya kadar önemli ve ehemmiyetlidir. Ve en büyük dairede en küçük muvakkat ara sıra vazife bulunabilir. Hayat alemine bakarken, dünyaya bakarken, kainata bakarken yani ara sıra vazifemiz olabilir. Onları düşünmek, onları tefekkür etmek veyahut da oradan meydana gelen hadiselerden etkilenip yani üzülmek veyahut onları olan hadiselerin, sıkıntılı hadiseler için dua etmek gibi hayırlı neticelerin, hayırlı hadiselerin olması için ara sıra yani insanın muvakkat geçici olarak vazife bulunabilir. İnsanın onlara karşı vazifesi olur. Bu kıyasla küçüklük ve büyüklük makusen mütenasip ve vazifeler bulunabilir. Makusen mütenasip vazifeler bulunabilir. Demek ki kalp dairesi ne kadar küçük ise yani kalp dairesine karşı olan vazife o kadar büyüktür. Dünya kainat kadar büyüktür. Kainat ne kadar yani alem ne kadar geniş ise, büyük ise insanın vazifesi yani o aleme karşı, o dünyaya karşı ancak kalbi kadardır. Kalbi kadar küçük olabilir. Yani o kadar büyük değildir.
Evet. Fakat büyük dairenin cazibedarlığı cihetiyle, büyük daireler büyük olunca, geniş olunca, yani bu dünya harbi gibi geniş bir daire, cazibedarlığı, çekiciliği cihetiyle diyor, küçük dairedeki lüzumlu ve ehemmiyetli hizmeti bıraktırıp lüzumsuz malayani ve afaki işlerle meşgul eder. Ya büyük dairenin cazibeliği bizi kendisiyle meşgul eder. Bizim önemli olan vazifemiz küçük dairelere karşı olan büyük vazifelerimizi bize ihmal ettirir. Onlardan bizi vazgeçirir. Büyük meselelerle meşgul eder ki onlara karşı vazifemiz gayet küçük. Sermaye hayatını, sermaye insanın hayat sermayesini boş yere imha eder. Mesela yani radyoların başında o zamanki duruma göre düşünelim. Millet oturuyor, haydi bakalım İngilizler mi galip gelecek, haydi bakalım Almanlar mı galip gelecek. Bunları seyretmekle, bunları dinlemek ile, bunları takip etmek ile ne kazanıyor? Hiçbir şey kazanmıyoruz. Sadece bir malumat sahibi olabiliyoruz. Ne onları etkileyebiliyoruz, ne bir müdahalemiz olabiliyor, ne de bir kazancımız oluyor. Bu defa ne oluyor? Dünya ve ahiret saadetimizi kazanabilmek için hayat sermayesini Allah bize vermiş. O hayat sermayesini biz boş yere, boş yere harcamış oluyoruz. İmha etmiş oluyoruz. O kıymetli ömrünü insan kıymetsiz şeylerde öldürür. Bazen de bu harp boğuşmalarını merak ile takip eden, harp boğuşmalarını merak ile takip eden bir tarafa kalben taraftar olur. Ya Almanlara ya İngilizlere ne oluyor? Taraftar oluyor. Ve mesela Rusya, Amerika ne yapıyor? Birbirleriyle yani satranç oyunu gibi bir siyasi, bir diplomat halleri ve hareketleri oluyor. Şimdi yani ikisinden birisine taraftar olursak birisinin yaptığı zulme taraftar olduğumuz kişinin yaptığı zulmüne de Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Yani hiç gerekmediği yerde ne oluyor? Ortak olmuş oluyoruz. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Onun zulmünü hoş görür. Zulmüne şerik olur, ortak olur. Onun o zulmünün cezasını çekebilecek bir mesuliyet altına girer. Mesela o ki Almanlar, İngilizler bir sürü katliamlar yapmışlar, bir sürü zulümler yapmışlar. Birisine taraftar görünen adam, onun o zulmünü hoş gören adam, bütün o tarafgirliğiyle yani ne yapar? Bütün o zulümlerinin günahına, mesuliyetine ortak olur. Biraz evvel Bülent kardeşim de söylediği gibi وَلَا تَرْكَنُوا اِلَّا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Estaizu billah. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَّا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Siz kesinlikle zalimlere değil taraftar olmak, ayet-i kerimede o kadar zalimlere yani yaklaşmamamızı yani emir ediyor ki değil taraftar olmak diyor. Sakın sakın diyor. Zalimlere meyil bile etmeyiniz. Meyil bile etmeyiniz. Taraftarlığı boş ver. Eğer meyil ederseniz onların zulmünden dolayı ateş size de temas eder. O azabı şiddetli olan cehennem ateşi size de dokunur, sizi de yakar diyor. Onun için demek ki hakikaten yani bir insanın iyilik taraflarına yani taraftar olmak doğru da o insanın yaptığı fenalıklarına taraftar olmak yani normal olarak küfür dışında da bir adamın yaptığı fenalıklarına bile kardeşimiz dahi bile olsa, dostumuz bile olsa, Müslüman bile olsa biz onun iyi tarafına taraftar oluruz, meylederiz, kabul ederiz, razı oluruz. Ama yanlış olan hal ve hareketlerinin yani günahına maruz kalmamak için ne onlara o günah noktasında ne taraftar oluruz, ne hoş görürüz. Onun için Cenab-ı Hak bizleri muhafaza eylesin. Yani gerçekten biz bu dünya hayatını yaşarken ebedi bir hayatı kazanmak noktasında dünyaya gönderilirken yani bunu kazanmak için ne gerekiyorsa yapmamız lazım ki herhangi bir sıkıntı ile o yani neticeyi kaybetmemiş oluruz. İmanımızda, saadet-i ebediyemizi de. Zaten iman ve saadet-i ebediyi kazanan dünya saadetini de kazanır. Onu da Cenab-ı Hak ona ihsan eder. Onun için ahiretini kazanan dünyayı da kazanır. Ahiretini kaybeden dünyayı da kaybeder. Çünkü velev ki bir insan ölse, ahirete gitse, dünyasını kaybetse de yeter ki ahiretini kazanmış olsun. Ahirete gittikten sonra zaten üstadımız ifade edecek. Dünya kadar bir mülk-i bakıyı onun o imanı mukabilinde Cenab-ı Hak ona ihsan eder. Cenab-ı Hak bizi inşallah hem dünya hem ahiret saadetini kazanan kullarından eylesin. İşte Risale-i Nur'un bize verdiği ders hem dünya hem ahiret saadetimizi bize kazandırabilecek şekilde Kur'an'ın hakikatlerini anlayabileceğimiz şekilde, istifade edebileceğimiz şekilde, hayatımıza tetbik edeceğimiz şekilde bizlere izah ve ispat ediyor. Aklımızı, kalbimizi, ruhumuzu, bütün hissiyatımızı doyuruyor, ikna ediyor. Allah bundan hakkıyla istifade etmeyi bizlere, bütün ehli imana da, kardeşlerimize de nasip eylesin inşallah.
Yani demek ki zulme rıza zulüm olduğundan bu harp boğuşmalarını merakla takip eden bir kişi farkına varmadan oturduk yerde başını belaya sokabilir.
Yani hiç gereksiz bir şekilde merakla bunları takip eden bir insan sanki bir futbol takımını tutar gibi bir tarafa meyleder ama zulmü hoş görmek, zulme ortak olmayı gerektirir.
Biraz açılsın diye şunu soracak olsam, kardeşlerimizden merak edenler olabilir. O günün şartları çok özel bir şarttı. Bütün dünya en gelişmiş devletler, en gelişmiş o gün için silahlarıyla her tarafı hercümerç ediyordu. Alt üst ediyordu. Dolayısıyla merak edilmeyecek gibi değil. Çünkü işin ucu bize de dokunabilir. Almanlar Yunanistan'ı zapt etmiş, sınıra kadar gelmiş, bir takım tedbirler alınmış, bazı köprüler falan yıkılmış girmesinler diye. Yani böyle merak edilmeyecek bir durum değil. Dolayısıyla o merak saikasıyla herkes böyle o günün şartlarında haber alınabilecek şey radyo. Ajans diyorlar. Belli saatlerde radyodan haberler veriliyor. Radyoda herkeste var mı? Yok. Ya kahvehanelerde var veya zenginlerin evinde var. İşte herkes oralara toplaşıyor, haberleri dinliyor. İşte mevcut çıkan gazeteleri de ertesi gün eline geçeni okuyor. Şey de bu. Ama bugün çok farklı. Yani bugün aradan 80 sene geçti. Şu teknoloji yüzünden bugün herkesin cep telefonunda bütün dünya var. Ama anında var. Hem de görüntülü. Böyle haberler bir saat sonra, bir gün sonra elimize gelmiyor. Dakika saniyesinde düşüyor. Dolayısıyla işte sosyal medya başlı başına bir şey. Dolayısıyla buradan bizim çıkartacağımız bugünün şartlarında bir dünya harbi de yok. Yani kısmi bazı böyle işte ne bileyim Azerbaycan'da bir 40 gün süren şey oldu. Libya oldu. Suriye var. Birkaç böyle çatışmalar var. Ama öyle dünya harbi de yok. Böyle bir pozisyondayız. Şu pozisyonda bulunan bizlere bu dersin vereceği, bu dersten çıkartacağımız ders ne olabilir? O perspektiften bakarsak ne söylersiniz?
Şimdi haddi zatında burada cevap çok mükemmel bir surette veriliyor. Zakir abi de bunu izah etti. Şimdi Hazreti Üstad iç içe dairelerden bahsetti. Bizim en yakın dairemiz ailemiz. Ondan sonra bizim en yakın çevremiz. Ondan sonra bir tık daha, bir tık daha gitgide genişliyor. Fakat Hazreti Üstad diyor ki her bir insanın bu dairelerin her birinde bir nevi vazifesi bulunabilir. Ama en önemli vazife en merkezde olanıdır. Şimdi doğrudur, en dış dairede bile bütün ehli iman adına bir nevi farz-ı kifaye manasında o vazifeyle muvazzaf kimseler olabilir. Bunların o vazifeyi terk etmesi doğru değildir.
Nasıl ki farz-ı kifaye olan bir vazifeyi hiçbir kimse yapmazsa herkes nasıl mesul olur? Böyle bir vazifeyi İslam cemiyeti umumen terk ederse, şimdi dış siyaseti hiç kimse takip etmese, dünyada ne oluyor, ne bitiyor bunlara bakılmasa bütün ehli iman hep birlikte mesul olur. Ama o dairede vazifesi olmayan, herhangi bir katkısı sağlanmayan bir insanın sabah akşam kalkıp o en geniş dairedeki meselelerle meşgul olması, onun en küçük dairedeki o ehemmiyetli vazifeleri kendisine birebir terettüp eden, farz-ı ayın mesabesinde olan o vazifeleri yapmasına engel olursa, ki bu çoğunlukla da böyle oluyor. Mesela çok her gün sabahleyin kalkıp ajansla meşgul olan, gazeteleri tek tek böyle vakit ayırıp okuyan bir arkadaş, imani ve İslami meseleleri o boyutta dikkatini çekmiyor, rağbetini uyandırmıyorsa, burada neyi terk edip neyle meşgul olduğunu iyi tartması lazım gelir. Allah onu onları sormayacak. Ama kendi küçük dairesindeki o en önemli konuları ona soracak. Sen komşuna filanca hakikati anlatabilirdin. İş yerindeki filanca arkadaşına şu hakikati tebliğ edebilirdin. Okuldaki arkadaşına şunu söyleyebilirdin. Sen onları bıraktın. Efendim Amerika'nın, işte Çin'in veya Rusya'nın, Putin'in ne dediğini, ötekinin ne yaptığını, berikinin ne ettiğini bunlarla meşgul olurken o çok daha emniyetli konulara vakit ayırıp meşgul olmamanın bedelinde öyle bir mesuliyet ortaya çıkıyor ki bu vebali çok iyi tartması lazım. Zakir abinin baştaki okuduğu hadis-i şerif, dünyaya dünya kadar vakit ayır. Ahirete de ahiretin müddeti kadar vakit ayır. Yani bakıldığında burada bizim nasıl bir mukayese var burada? Günahı da ateşe dayanacağın kadar işte. Bakın serbest, Allah-u Teala kimsenin elini tutmuyor. Aç sabahtan akşama kadar televizyon programlarını izle, o açık oturum, bu bilmem ne. Peki onlar ilmuhal değil. Senin üstüne farz olan bir takım şeyler var. Sen bunları terk ederek 3. derecede, 4. 5. derecede onunla muvazzaf olan insanların meşgul olması lazım gelen bir iş ile kalkarsan burada meşgul olursan hiçbir faydası yok. Hiçbir şey yok. Burada bir kardeşimiz şey yazmış. Sosyal medya üzerinden bugün birçok savaş yapılıyor. İslam dünyasının lehine olan konularda biz doğrudan doğruya yazmamızın ne mahsur olabilir? Tabii ki mahsur olmaz. O çok geniş dairede elbette bize de bakan bir takım görevler illaki vardır. Hangi nispette vardır? Buradaki cevap bu. Ötekilerini bütün bütün terk edin demiyor zaten.
O kadar kıymet verin. Ama öyle bir insan vardır ki aramızda, o en geniş dairede, 5. 6. 7. Dairede ona terettüp eden öyle bir vazife vardır ki o onun en küçük dairesi mesabesindedir. O onunla umum ehli iman adına ilgilenmeli. Onu terk ederse doğru değildir. Ama sen kalkar birinci derecedeki vazifeni, 2'deki 3'teki vazifeni terk edip ta 7. 8. daireyle meşgul olursan Allah bunu insana sorar. Çünkü kişinin diyaneti o malayaniyatla meşguliyeti nispetinde artar diye Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifi var. Neyle meşgulsün? Buna bizim çok iyi kollamamız lazım geliyor. Burada üstadın da bize söylediği çok mühim vazifeleri terk edip tali vazifeleri kendisine kaptıran insanların mesuliyetini nazara veriyor. Evet.
Ali abi biraz fıkhi bir noktayı dile getireyim. Sizin bu izahınızı da aynen teyit eden. Mesela bazı eğlenceler var. Caizdir. Bir sıkıntısı yok. Ama bu caiz olan eğlencelerle eğlenmek ne kadar olabilir? Seni aile geçimine engellemeyecek kadar. Senin dinini yaşamayı engellemeyecek kadar. Senin okul derslerini aksatmayacak derecede. Senin yani mühim olan vazifelerini, farz ve vacip vazifelerini aksatmayacak derecede olursa cevazı var. Eğer bunları aksatıyorsa kesinlikle bu eğlenceler, her eğlenceler ne kadar caiz de olsa yani harama yani vesile olduğu için o caiz olan eğlence maalesef haram oluyor, caiz olmuyor. Şu anda biz talebelerle meşgul oluyoruz, kardeşlerle meşgul oluyoruz. Adam yani bu internete gitmeyi 4 saat giriyor. Bakınız normal olarak bazı kayıtlar var. Ona bakarsanız 4 saat giriyor yani. Bir adam ne doğru dürüst namazını, farzını yakılıyor, yakılmıyor. Veyahut da mesela ne dersine dikkat ediyor, ne işine dikkat ediyor. Yani bir tamam ya bunları, bu afaki meseleleri yani iş daireler kadar önemli imiş gibi meşgul olup yani farkına varmadan önemli olan vazifeleri ihmal etmesi elbette buna cevaz yok yani. Cevaz yok. Bunun için dikkat etmemiz lazım. En büyük sermayemiz vakittir. Bu vakit ile cenneti, saadeti ebediyeyi de alabiliriz. Rıza-i ilahiyi de kazanabiliriz. Dünya saadetini de kazanabiliriz o sermaye ile. Ha, bunları kazanmadığımız takdirde o zaman ne oluyor? Dünyadaki sıkıntıları, ahiretteki azap her türlü yani günah ve günahlara vesile yaparak yani bilakis cennet ve cemalullah'ı kazanmak yerinde azaplara vesile olabilecek şekilde bu sermayeyi kullanmak hiçbir zaman caiz olmaz. Cenab-ı Hak hepimizi bütün ehli imanı muhafaza eylesin.
Amin.
Bu akıllı telefonlarda şimdi bir program var kardeşler, hepiniz biliyorsunuzdur. Yani şeyde ne kadar vakit geçirdiğinizi telefonda bakabiliyorsunuz. Hangi programda ne kadar vakit geçirdik? Ya kiramen katibin bunların hepsini yazıyor. Yani ömrümüzü nerede geçirdik? Ömrümüzü nerede geçirdik? Bu istatistikler ahirette bizim önümüze konacak. O günkü pişmanlık kimseye fayda vermeyecek. Neyle meşguldük ve ondan sonra neleri kaybettik? Bu amel defteri kapanıp Azrail Aleyhisselam'ı karşımızda gördükten sonraki pişmanlığın hiçbir faydası yok. Ama bakın ayet-i kerime diyor ki la uksimu bi yevmil kıyame ve la uksimu bin nefsil levvame. Kıyamet gününe yemin ediyor Allahu Teala. Pişmanlık çeken nefsin üstüne yemin ediyor. Biz hiç lüzumsuz şeylerle meşgulken bir baktık vade bitmiş. Kimsenin garantisi yok ki. Ya daha ben onu yapacaktım, bunu edecektim diyecek bir pişmanlığın o kabre girdikten sonra insana hiçbir faydası yok. Hesabı kitabı ona göre yapmamız lazım. O baştaki okuduğunuz hadis-i şerif Zakir abi konuyu o kadar net olarak anlatıyor ki bizim önümüze. Dünyaya dünya kadar kıymet vereceğiz. Ahirete ahiret kadar kıymet vereceğiz. Bizim en büyük vazifemiz ki nur talebelerinin alameti farikası budur. O en küçük dairedeki vazifeye ziyadesiyle ehemmiyet verirler. Üstadımızın bize verdiği ders bu. Bunları terk edip malayaniyatla meşgul olursak, şu cep telefonu, işte ne bileyim internet, şunlar bunlar, ne kadar meşgul eden şeyler var. Hele hele bir de kalkar böyle halk boğuşmaları gibi bir şeyi de takip edersen, bir de durduk yerde bedavadan hani hadi şu bilmem ne yapsın, işte bu niye böyle yapmış? Ya sen arka planı biliyor musun? Bilmiyoruz. Bu arkadaki hainlerin ne hesap yaptıklarını, neyi takip ettiklerini, hangi kirli siyasetleri takip biliyor musun? Bilmiyoruz. Onları zulmen, o yaptıkları zulümleri hoş görür, bir de durur, oturduğu yerde o zulme ortak olur. Allah muhafaza buyursun.